Yarın da şu arabayı yıkamaya götürüm ya. Leş gibi olmuş.
Baba sen ne yapıyorsun burada?
Arabaya bakıyorum.
Arabaya niye bakıyorsun ki? Ne olmuş arabaya baba?
Araba leş gibi olmuş. Yarın götüreyim de yıkatayım dedim.
Giderken beni de götürsene. Hem biraz hava almış olurum.
Yok götüremem. Tek başıma gitmem lazım.
Ya baba götürsen ne olacak ki?
Ya oğlum yürü git odana, beni sinir etme.
Of baba ya. Sen görürsün, arabanın anahtarını saklayayım da bir yere gideme. Aha buradaymış arabanın anahtarı.
Neyse ya, en iyisi şimdi arabayı götürürüm. Yarın bir daha uğraşamam. Ben arabanın anahtarını buraya koymuştum. Arabanın anahtarı nerede?
Ne arıyorsun baba?
Arabanın anahtarını arıyorum. Yoksa sen mi aldın lan?
Evet ben aldım, sakladım.
Çabuk anahtarı bana getir, beni deli etme.
Nereye gidiyorsun ya? Hani yarın gidiyordun sen?
Şimdi gideceğim oğlum. Arabanın anahtarını getir bana.
Eğer beni de götürürsen arabanın anahtarını getiririm. Ama eğer götürmezsen getirmem.
Tamam getir, seni de götüreceğim.
Tamam baba, hemen getiriyorum. Al baba, getirdim.
Aferin. Hadi düş önüme. Başımın belası.
Oley, arabanı getireceğiz.